Alerjiyi ele alırken ilaç tedavisinin yanı sıra destekleyici yaklaşımlar gerçekten işe yarar mı? Evet, alerji ilaçlarının yanı sıra bu tip yaklaşımlar sizin hayat kalitenizde ciddi farklara neden olabilir. Zira alerji ilaçları sizin yalnızca semptomlarınızı geçici olarak ortadan kaldırırken bu tip destek ürünleriyle alerjinin köküne inip bunun nedenini ortadan kaldırmanız mümkün. Peki bunu nelerle sağlayabilirim? Bunu özelleşmiş probiyotik suşlarıyla veya alacağınız antioksidan takviyeleriyle sağlamanız mümkün. Ayrıca beslenmenize dikkat ederek ve stres yönetimi sağlayarak da sizin vücudunuzun verdiği bu aşırı reaksiyonun önüne geçebilirsiniz. Tabii ki bu noktada sizin alerjik tepkiye yol açmanıza neden olan alerjenlerden de uzak durmanız önemli. Ayrıca burun yolunun temiz tutulması ve nemli kalmasını sağlamak yine bu noktada alerjik bireyler için oldukça faydalı bir yaklaşım olacak. Unutmamak gerekir ki alerji tedavi edilirken yalnızca semptomları baskılamak değil, bağışıklık sisteminizin total tolerans kapasitesini yükseltmek amaç olmalıdır. Bu nedenle bilimsel geçerliliği olan probiyotiklerin eczacınızın veya hekiminizin kontrolünde uygulanmasının bir mahsuru yoktur.